Till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTS 2'de araca nasıl skin yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak ben açıklamaya bir tane Discord linki bırakacağım. Bu linkten arkadaşlar oyun yolculuğuna gelebilirsiniz. Buradan kayıt yaptıktan sonra GTS 2 skin paylaşımı odasına geldikten sonra arkadaşlar buradan arkadaşlar ben Discord'da açıklama linkine bırakacağım. Bu sayfayı da açıklama linkine bırakacağım. Buradan arkadaşlar şu indirme tuşuna basıyorsunuz. İniyor şu an. İndi arkadaşlar. Buradan Zarchiver'e geliyorsunuz. Zarchiver'i açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Buradan Download diyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Bu nereye geldiyse yani bu indirdiğimiz, evet şu. Bunun arkadaşlar üzerine basılı tutuyorsunuz bu skin için. Sonra arkadaşlar şurada bir tane tuş var bak. Ona basıyorsunuz. Buradan yeniden adlandır diyorsunuz. Bunu arkadaşlar siliyorsunuz. Buradan arkadaşlar buraya skin yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Burada basılı tutuyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Buradan cihaz hafızası Android data klasöründe. Burada arkadaşlar Pulsar Grand Truck Simulator var. Onda Files Skins'e basıyorsunuz arkadaşlar ve buradan şu yukarıdaki şuna, yani ona basıyorsunuz. Tüm dosyaları uygula. Yok. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Tekrardan yapalım. Yanlış yere bastım arkadaşlar. Basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Kopyala. Cihaz hafızası Android Data Pulsar Grand Skins. O dediğim yere basın arkadaşlar. Tüm dosyaları uygula. Değiştir. Bakayım olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Buradan arkadaşlar GTS 2'ye giriyorsunuz. Ben bunu açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Şuradan aracı seçiyoruz. Buradan arkadaşlar oyuna giriyoruz. Ben açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. O linklerden yapabilirsiniz. Oyunun linkine bırakacağım. Ondan sonra Discord linkine bırakacağım. Sonra Discord indirme linkini bırakacağım. Bir de Zarchiver'e bırakacağım. Oradan arkadaşlar yapabilirsiniz. Buradan arkadaşlar dışarı çıkalım. Aracı çalıştıralım. Şuradan arkadaşlar şunu da yakalım. Şuradan tamir bölgesini işaret atın arkadaşlar. Tamir bölgesine gidelim.
Tamir bölgesinde arkadaşlar skin'i yapıyoruz. Yani o yüzden tamir bölgesine gitmemiz lazım. Arkadaşlar ben size gösteriyorum yani daha iyi yapın diye böyle atlatmıyorum. Yani böyle durdurmuyorum videoyu, gösteriyorum size nasıl yapıldığını falan. Ben böyle engelleri falan açarak gideyim. Şunu da şuraya alalım. Allah, arabayı süremedim. Boş yer zaten. Tamam. Allah. Daha bir heyecandan bir gelemedim arkadaşlar, özür dilerim. Tamam, geldim. Arkadaşlar geldiğinizde böyle duruyorsunuz. Buraya geldiğiniz duruyorsunuz. Şuradan arkadaşlar araçların tuşuna basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar en sondakine tıklıyorsunuz. Skin diyorsunuz. Aracın üstüne basıyorsunuz ve burada iki tane var. Bakayım ben hangisini yapacaktım. Ha, benim yaptığım bu muydu? Evet, benim yaptığım buydu arkadaşlar. Yes diyorsunuz ve gördüğünüz gibi skin oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.